Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kuşadası'ndan herkese sevgiler, selamlar. Evet arkadaşlar, bu bölüme de böyle son saksılarımı getirdim. Örtü altında değil fakat öğleden sonra, daha doğrusu öğleden önce başlayıp gün batımına kadar güneşi gören bu güzel sukulentlerimiz daha önce gölge kısımdaydı. Şimdi buraya alınca bunlar o kadar mutlular ki arkadaşlar. Şimdi benim de burada gölgem çıkıyor aslında. Gölgeden biraz bazı çiçeklerimiz tam net görülemiyor. Fakat yani güneşte de böyle çekince daha iyi olacağını düşündüm. Son çiçeklerimiz hallerinden ne kadar mutlular. Onları bir paylaşayım istedim. Bunlar artık baharda nasıl coşarlar bilmem. Şöyle üstümüz açık. Yani açıkta verandanın ön bölümünde böyle bütün kalan sukulentler artık gölge kısımdakileri hemen hemen bitirdim gibi bir şey. Burayı koydum, yerleştirdim. Çok mutlular. Çünkü nereden biliyorum mutlu olduklarını? Minik minik filizler çıkarmaya başladılar bile. Aşağı yukarı ben bunları buraya koyalı 3-4 gün oluyor. Çok mutlular. Sadece şöyle bir şey. Burada bir gecelik gelin ve atlaslarım var. Atlaslardan daha çok atlaslarda da yine böyle bir pörsümeler var. Fakat bir gecelik gelinlerde böyle bir yıpranmalar oluştu. Sadece onlarda böyle bir mutsuzluk var. Fakat onları da böyle güneşe koydum. Onlar da kendilerine gelecektir. Çünkü daha önce yaşadım. Daha çok yıpranmalarından bile kurtuldular. Böyle mutlu olan çiçeklerimi görünce biz çiçek severler de mutlu oluyoruz arkadaşlar. Evet, arka tarafında da var şöyle, hep sıraladım oraya böyle ikili üçlü saksılar şeklinde. Hepsi pek mutlular. Kızaranlar, bozaranlar. Bakın şimdi burada para ağacımız nasıl kızarıyor, yaprak uçları hareli hareli, dikenler taçları desen öyle, çok mutlular. Burası çünkü çok aşırı güneş almıyor. Soğuk fakat onun dışında da yine güneşi de var.
Şöyle yapraklarımızı hemen alayım. Hemen diplerine atalım. Hiç zayi olmasınlar. Hiç kıyamıyorum doğrusu. Şimdi bunlar çimler biçilirken hep gider. Buralarda bir sürü aşkın gözyaşı var. Ama yapacak bir şey yok. Aşkın gözyaşının fışkırmadığı yer yok. Taşların arasından bile arkadaşlar. Evet, böyle güneşle birlikte sanki yüzleri öyle bir güldü ki bu canım çiçeklerimin. Ben de şöyle bir çekeyim istiyorum arkadaşlar. Evet. Böyle. Bugün hava tam bir bahar günü arkadaşlar. Pazar, Şubat'ın 4'ü. Gayet bahar geldi, sanki kış geçiyor gibi bir şey. Bundan 2 hafta önce bir soğuklar oldu. Onun dışında şöyle Kuşadası'nda daha önce, ondan daha önce -2'lere düşecek diye hava durumu söylemişti. Yine o -2 olmadı. 2-3 derecelere düştü de bu sene hiç dondurucu olaylarımız olmadı çiçeklerimizde, bitkilerimizde. O yüzden iyiler, tam sukulentlik hava diyeyim. Akşamları soğuk, gündüzleri böyle güneşli, sıcak. Dolayısıyla pek mutlular, çok mutlular. Evet arkadaşlar. Daha dikeceklerim var, dikmediklerim var. İşim pek çok. Nereden başlayacağımı bilemiyorum. Bunların bütün saksıların hepsi yeniden düzenlenecek arkadaşlar. Düzenlenecek, aktarılacak. Çok çiçeklerim var. Bakalım. Hepsinin evvelallah altından kalkarız. Hadi bakalım. Güneş sanki çiçeklerimin yüzüne yüzüne vuruyor. Ne tarafa geçsem gölge çıkıyor. <laughs> Gölge. Sağ tarafa geçtim, kameranın soluna geçtim. Yine yine. Şöyle, evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğeni yaparsanız, yorum yazarsanız ve de abone olmayan arkadaşlarımız abone olurlarsa çok mutlu olurum. Hadi böyle 1000'e doğru biraz biraz emin adımlarla yaklaşmaya başladık arkadaşlar. Ha gayret. Hadi bakalım 1000 olunca ne olacak? Ben de hiç bilmiyorum. Yani bu konularda çok bilgi sahibi değilim. O yüzden 1000 olunca bakalım neler açılacak.
Hayırlısı diyelim. Çünkü bizler bu konularda profesyonel insanlar değiliz. Gerek çiçek dikiminde gerek internet alanında, yani bilişim alanında öyle çok bilgili insanlar değiliz. Böyle deneye yanıla ekimlerimiz öyle, bu paylaşımlarımız da öyle. Ben bu konularda kendimi hiç öyle çok başarılı görmüyorum. Fakat elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya, sevdiğim şeyleri paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.